Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Emir Kağan. Stickman Party videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet, bu üçüncü videom kanalımdaki. Aşağıda bulunan kırmızı butondan kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim arkadaşlar. Ben bu oyunu önceden oynamıştım. Yani sevdiğim bu oyun. Bu arada yorumlara istediğiniz oyunları yazınız. Yorumlarınıza kalp atıyorum. Haydi başlayalım. Arkadaşlar şimdi şampiyonluk seçeceğim. Evet, 5 tane yeni oyun gelmiş. Zombi yaşam, mıknatıslar, Yüzde Piye, Karayük Ustası ve Şövalye maçı diye. Arkadaşlar ben bu oyunu merak ediyorum. Bakalım nasıl olmuş. Zombiden kaçacağız. Evet. Zombiden kaçacağız arkadaşlar. Elimizde üfleme şeyleri var. Evet. Şu anda ben iyi gidiyorum. Ve arkadaşlar ben kazandım. Arkadaşlar 3 puan kırmızı, 0 puan mavi, 2 puan yeşil ve 1 puan da sarıya gidiyor arkadaşlar. Şu anda 5 oyun var ve ilkini oynadık. Bu da mıknatıslar. Evet, altın. Altın gitti. Şimdi neden alamıyorum? Arkadaşlar bomba alacağım. Ve nereye koyalım? Oo, sarı çok pis patlatmış. Hayır ya. Arkadaşlar ben bomba almıştım. Neyse biz kendimizinkini yükseltelim. Başkasıyla işimiz yok. Arkadaşlar şu anda iyi gidiyorum ama yeşil kazandı. Evet. 2 puan eklendi hanemize. Oo, yeşille aynı puan. Yeşil takipte. Ve aynı puan olduk yeşille arkadaşlar. Evet, bu rakibi atacağız mı? Atacağız. Oo. Kırmızı artı 1. Şuradan yapıştıracağım. Taze fırından çıkmış pidelerim var. Shop. Shop. Arkadaşlar eğlenceli bir oyunmuş bence. Pideler pideler, Ramazan pideleri. Sıcak sıcak pideler. Oo. Sarıyla aynı şeye geldik arkadaşlar. Şu anda 8 puan. Üçüncü oyun sonucunda 8 puan olduk arkadaşlar. Güzel bir puan bence. Ve yeşille sarı da bizi takip ediyor. Haydi devam.
Şu anda o mikrofon bendeydi. Arkadaşlar mikrofonu rakipten almamız gerekiyor. <laughs> Hiç kimse beni yakalayamaz. Şu anda birinciyim. Almam gerekiyor. O, aldım. Ah be. Çok güzel bir oyunmuş bence. Sarını aldım mı? Hayır. Mavi gel buraya mavi. Mavi, mavi, mavi. Evet arkadaşlar. Hayır teşekkürler dedik. 11. Arkadaşlar birinci olduk. Evet arkadaşlar turnuvada birinci olduk. Ve hemen devam. Burada kendi renklerimizi patlatıyorduk diyebiliyorum. Evet, kendi renklerimizi patlatacağız. Oo. Arkadaşlar yapmam gerekiyor. Ah be. Arkadaşlar hepsi mavi oldu. Bum. Şu rengarenk görürsek onu patlatmamız gerekiyor. Her şey kırmızı arkadaşlar. Hepsini patlatmam gerekiyor. Ah be, geri döndüm. Neyse şunu alayım. Kırmızı kırmızı. Hayır be, o patlattı. Aa. Neyse birinci olduk arkadaşlar zaten. Bence güzel bir oyun yani bu da. Benim hoşuma gitti. Arkadaşlar birinci olduk. 13 puanla 9'un ikinci 9 puanla yeşil oldu ve üçüncü de sarı, dördüncü de son 3 puanla mavi oldu. Arkadaşlar şuradan evet. Arkadaşlar çaylak olduk. Arkadaşlar şuradan hızlı oyun diyeceğim. Ve benim bir tane çok sevdiğim oyun var. Eğlenceli yarışlar diye. Bunun şu çölünde oynayamıyorum. Ama diğeri çok güzel bence bu. Bu oyunu çok seviyorum. Hatta en sevdiğim oyun diyebiliriz. Ama şeyi de seviyorum. Füze savaşını. Şu anda birinciyiz. 51 saniyemiz kaldı arkadaşlar.
Arkadaşlar sonlara doğru bir yavaşlıyoruz. Rakip takım bize yetişiyor ama yani yavaşlıyoruz. Orada sonradan onları vurmak büyük. Ben rakibi düşürmeyi çok seviyorum bu oyunda. Arkadaşlar yorumlara istediğiniz oyunları yazın. Ben de ona göre videolar çekeyim. Ve abone olup like atmayı da unutmayın. Ve arkadaşlar tamamlandı dedi. Ve birinci olduk arkadaşlar. Şurada mağazadan geleceğim. Ve bayağı renkler var. 2700 liram var. Arkadaşlar hangi rengi alsam ki? Benim su yeşili en sevdiğim renk. Su yeşili de 7000 lira biriktirmemiz gerekiyor artık. Ve arkadaşlar onu da almamız için oyun oynamamız gerekiyor. Hemencik bir oyuna daha girelim. Arkadaşlar siz de yorumlara hangisini daha çok seviyorsunuz yazın. Ve ben füze savaşı oynayacağım arkadaşlar. Ah be. Arkadaşlar. Sarıyı öldürdüm. Ah arkadaşlar ben öleceğim bence. Ah be. Arkadaşlar çok az canım kaldı. Beni hep öldürdüler beni. Beni hep öldürdüler beni. Ah. Yeşil. Oh. Arkadaşlar ben rakibi sıktım. Rakibi sıktım, kendim öldüm. Rakibe hiçbir şey olmadı. Oh. Neyse arkadaşlar bir oyun daha oynayalım. Ya da iki oyun oynayalım. Videomuzu bitireceğim. Güzel bir video oldu diye umuyorum. Arkadaşlar ne oynasam? Ninja Savaşı'yı da seviyorum. Hemencik girelim. Şu yeni geldi. Bu yerden biri falan var.
Ah. Şu anda maviyi öldüreceğim. Mavi gitti. Mavi gitti. Yeşil. Sen kaldın. Arkadaşlar. Yani yeşil kazandı ama neyse. Sağlık olsun diyelim. Arkadaşlar bir de kar kavgası oynayalım ve videomuzu sonlandıralım. Ben burada hep beni itiyorlar nedense. Ben bunu anlayamıyorum yani. Hep ilk önce beni itiyorlar. Bir oyun oynatmadınız. Yes. Yeşil gitti, yeşil gitti. Kaç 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 kaç. Oh. Yapmıştım be. Bak. Ve mavi kazandı arkadaşlar. Bir oyun daha oynayalım ve bitirelim diyorum. Ve futbol oynayalım. Kim sahada futbol. Sarıyla takım olduk. Mavi. Sarı ben aldım, oradan topu çıkardım. Gol. Kırmızı takım 1, mavi takım 0. Arkadaşlar maviden topu almam lazım. Arkadaşlar ikinci golü atarsak kazanıyoruz diye biliyorum. Yani sürenin bitmesine gerek yok illahi. Arkadaşlar şu kalecilerin önüne geçince topu alabiliyorsunuz. Size de bir hile vereyim. Ya hile vereyim derken yani kötü amaçlı değil. İyi bakımdan. Şu anda 1-0 öndeyiz benim attığım golle. Oradan. Oo. Sofyan Feghouli. Sofyan Feghouli. O sürenin bitmesi gerekiyormuş. Ve arkadaşlar maç bitti. 2-0, 2 gol de benim. Ve arkadaşlar bu videodan bu kadar. Aşağıdaki kırmızı butondan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve yorumları da bekliyorum. Hangi video, hangi oyunları istediğinizi. Kendinize bakın. Bu videodan bu kadar. Görüşürüz.